Merhaba arkadaşlar. Yeni müfredata göre dokuzuncu sınıf Türk Edebiyatı konu anlatım videolarına başlıyoruz. Yeni müfredat bildiğiniz gibi tematik sisteme göre düzenlenmiş. dokuzuncu sınıfın birinci teması Sözün İnceliği adını taşıyor. Bu temada birçok konu var. Bunların bazılarını ders kitabı da Edebiyat Dünyasına Giriş adıyla karşılamış. Edebiyatın tanımı, edebiyatın güzel sanatlar içindeki yeri, edebiyatın diğer disiplinlerle ilişkisi, eski müfredatta bilimlerle ilişkisi olarak geçiyordu. Metinlerin sınıflandırılması, dilin işlevleri, edebi dil, günlük dil kavramları yer alıyor bu videoda. Arkadaşlar hemen konumuza başlayalım. Edebiyat diğer bir adıyla yazın. Edebiyat ve diğer kavramları sınavlarda boşluk doldurma veya doğru yanlış etkinliği şeklinde karşınızda bulabilirsiniz soru olarak. Olay, düşünce, duygu ve hayallerin dil aracılığıyla sözlü veya yazılı olarak biçimlendirilmesi sanatına edebiyat denir. Buradaki dil, sözlü veya yazılı ifade biçimi önemli. Edebiyat sözcüğünün kökeni Arapça edep sözcüğüdür arkadaşlar. Edebiyatla ahlaki değerler arasında ilişki söz konusudur. Edebiyat terimi ilk kez Tanzimat döneminde Şinasi tarafından günümüzdeki anlamıyla bir sanat dalının adı olarak kullanılmıştır. Bu kadar bilmeniz yeterli. Bir sonraki başlığımız edebiyatın güzel sanatlar içindeki yeri. Sanat eserlerini konu eden bilim dallarına güzel sanatlar adı verilir. Sanat ürünlerini meydana getiren kişiye ise sanatçı deniyor. Arkadaşlar sanatçılar uğraştıkları dallara göre şair, edip, müzisyen, heykeltıraş, ressam gibi adlarla anılırlar. Bir kere edebiyat diğer sanatlardan kullanılan malzeme ve kendisini ifade ediş tarzı bakımından ayrılır. Kullanılan malzeme neydi? Dil. Kendisini ifade ediş tarzı ne? Sözlü ve yazılı. Edebiyat dışındaki güzel sanatlarının malzemesi nedir? Boya, alçı, taş, ağaç, herhangi bir madde de olabilir. Edebiyatın malzemesi dildir ve bu nedenle edebiyat diğer sanat dallarına göre soyut bir nitelik taşır. Edebiyat diğer sanat dallarıyla verilen eserleri açıklamak için kullanılır. Örneğin bir sanatçı bir tablo yaptı veya bir heykel yaptı. Bu tablo veya heykelin açıklanmasında edebiyattan yararlanılır. Geniş kitlelere hitap etmesi dolayısıyla diğer sanat dallarına göre daha etkilidir. Edebiyat herkesin kullandığı, herkesin bildiği dil malzemesine şekil verdiğinden dolayı çok geniş bir kitleye hitap eder arkadaşlar. Bir edebi eser çoğaltıldığında bütün insanlığa ulaşabilir. Leonardo da Vinci'nin Mona Lisa tablosunu çoğalttığınız zaman o orijinal olmayacaktır, kopyası olacaktır. Ama bir roman yazdığınız zaman romanı çoğaltabilirsiniz. Roman o zaman sanat eserliğinden bir şey kaybetmiyor. Edebiyatın böyle bir farklılığı var. Edebiyatın müzik, sinema ve tiyatroya önemli katkıları vardır. Şiirler bestelenirse müzik olur. Bazı romanlar, hikayeler tiyatroya veya sinemaya uyarlanabilir. Bestelenen pek çok edebi metin, şiir vardır zaten. Şimdi arkadaşlar güzel sanatların sınıflandırılmasına bakalım. Arkadaşlar güzel sanatlar görsel plastik sanatlar, işitsel fonetik sanatlar ve dramatik ritmik sanatlar olmak üzere üçe ayrılır.
Bunlar kullanılan malzemenin biçimlendirilmesine göre sınıflanmıştır. Görsel sanatlar maddeye biçim verir. İşitsel sanatlar fonetik bir unsur olan sesin biçimlenmesini, ritmik sanatlar dramatik bir unsur olan davranışın şekillenmesini esas alır. Örneklere bakalım. Resim, mimari, heykel, hat, kabartma, tezhip, minyatür. Bunlardan tezhip kelimesini yeni duyuyor olabilirsiniz. Eski veya klasik kitapların sayfalarının süslenmesinde kullanılır. Edebiyat ve müzik ses unsurunu biçimlendirir. Ritmik sanatlar ise davranışa biçim verir arkadaşlar. Sinema, dans, opera, bale gibi. Arkadaşlar bu tabloyu iyi bilmeniz gerekir. Her sınavda karşınıza bu tablo çıkar. Arkadaşlar edebiyatın diğer disiplinlerle ilişkisine geldik. Buradaki disiplinden kasıt arkadaşlar diğer bilimlerdir. Hem edebiyat hem de bilim insana yöneliktir, insan içindir. Edebiyatla bilim arasındaki ilişki karşılıklıdır. Yani edebiyat da bilimden yararlanır, bilim de edebiyattan yararlanabilir. Bunlar karşılıklı olarak birbirini etkileyebilir de. Edebiyat kendi alanındaki etkinliklerini gerçekleştirirken bilimden yararlanır. Örneğin bilim kurgu romanlarında astronomi bilimindeki gelişmelerle ilgili veriler kullanılabilir. Edebiyat psikoloji, sosyoloji, tarih, felsefe gibi sosyal bilimlerde doğrudan ilişki içindedir. Bir tanesini tarihi örnek verelim. Tarihle ilgili bir roman yazılırken tarihle ilgili birçok kaynaktan yararlanılabilir arkadaşlar. Edebiyat fizik, kimya, biyoloji gibi deneysel bilimlerle dolaylı bir ilişki içindedir. Yani roman kişilerinin, hikaye kişilerinin bu alanlara ilgisi varsa bu alanların verileri eserlerde geçebilir. Arkadaşlar edebi metinlerin konusunu bu metnin üretildiği dönemin olayları, sosyal ve siyasi yapısı oluşturur. Bu eserleri anlamak için o dönemin tarihini bilmek lazım. Ayrıca tarihi roman türündeki eserler konusunu doğrudan doğruya tarihi olaylardan alır. Şimdi Kemal Tahir bir roman yazmış. Bunun adı Devlet Ana. Kemal Tahir bu romanı yazarken Osmanlı tarihini okumuş. Çünkü kahramanları arasında Osman Bey, Orhan Bey de var. Dolayısıyla arkadaşlar o kahramanların bazı özelliklerini romanına yansıtır. Örneğin sekizinci yüzyıldan kalan Köktürk yazıtları da tarih bilimine kaynaklık eder. Karşılıklı bir ilişki söz konusu burada. Kemal Tahir bir romancı olarak tarih biliminden yararlanıyor. Tarih bilimi de Köktürk yazıtları gibi ilk edebi metin örneklerinden yararlanıyor. Edebiyat coğrafya ilişkisinde de böyle bir durum söz konusudur arkadaşlar. Gezi yazısı türündeki eserlerde belli bir çevre, coğrafya konu edilir. Bu metinlerde edebiyatın coğrafya bilimine katkısı söz konusudur. Roman, hikaye gibi anlatmaya bağlı metinlerde ise mekan yani yer, yapı unsuru vardır. Coğrafya edebi eserde bu unsurun gerçekçi şekilde anlatılmasına katkı yapar. Diyelim ki bir roman yazacaksınız. Bu roman İstanbul'da geçiyor. Üsküdar'a gidiyor kahramanınız. Dolayısıyla sizin coğrafyayı gerçekçi bir hikaye şeklinde, gerçekçi bir roman şeklinde anlatmanız gerekiyorsa bilmeniz gerekir çevreyi, mekanı. Bu durumda siz coğrafyadan yararlanıyorsunuz. Aynı zamanda verdiğiniz eser yirmi sene sonra, otuz sene sonra coğrafi kaynaklara da bir referans kaynağı oluşturabilir. Çünkü artık bir belge niteliği olmuş. Hatta Evliya Çelebi'nin yazdığı Seyahatname gibi eserler tarih bilimine de kaynaklık eder. Çünkü asırlar öncesinin mekanlarından söz eder. O mekanlarla ilgili bize bilgi verir. Öyleyse Evliya Çelebi'nin Seyahatname adlı eserini Hem edebiyat hem de coğrafya için bir kaynak olduğunu söyleyebiliriz. Arkadaşlar edebiyatın en çok yararlandığı bilimlerden birisi de psikolojidir. Çünkü edebi eserler yazarların duygularından, yaşantılarından izler taşır. Edebi metinlerdeki kahramanların da psikolojisi vardır. Yani bir kahraman kurguluyorsunuz. Bu kahramanın iç dünyasını sergilerken psikoloji biliminden yararlanır yazar. Yazarlar eserlerinde kahramanların ruh tahlillerini yapar çünkü. Bunun için de psikoloji önemli bir kaynaktır. Peyami Safa'nın dokuzuncu Hariciye Koğuşu adlı psikolojik romanında arkadaşlar yazar psikolojik tahliller yapmıştır. Psikoloji biliminden yararlanmıştır. Edebiyat sosyoloji ilişkisi de önemlidir arkadaşlar. Sosyoloji insan ve toplumun etkileşimi üzerine çalışma yapar. Edebi eserleri ortaya koyan yazarlar da toplumun parçasıdır. Yazarlar yaşadıkları toplumun özelliklerini edebi eserlere mutlaka yansıtırlar arkadaşlar. Çünkü toplumların gelenek ve görenekleri, yaşam biçimleri edebi eserlerde karşımıza çıkar. Aynı zamanda yazarlar toplumun sosyal ve siyasal her türlü etkileşimini esere yansıtır arkadaşlar. Buna bir örnek verelim. Sami Paşazade Sezai'nin Sergüzeşt adlı bir romanı. Sergüzeşt romanında Kafkaslardan getirilen esir kız Dilber'in macerası anlatılıyor arkadaşlar. Yaşadığı sıkıntılar anlatılıyor. Bakın, Kafkaslardan getirilmesi, esir kız olması, bunun köle olarak İstanbul'da değişik konaklara verilmesi, dönemin sosyal hayatıdır bunlar. Kölelik kurumu devam ediyor, konak hayatı devam ediyor. Dolayısıyla bunları biz bir romanda görüyoruz. Bir romandan hareketle sosyolojik tespitler yapabiliyoruz. Edebiyatla felsefe arasında da ilişki vardır arkadaşlar. Yazarlar belli bir hayat görüşüne veya felsefe anlayışına zaten sahiptirler. Edebi eserlere de bunları ister istemez yansıtırlar arkadaşlar. Bazen de batıdaki aydınlanma döneminde olduğu gibi bazı filozoflar eserlerini edebi metinler aracılığıyla ortaya koyarlar. Örneğin Voltaire, Hume, Diderot gibi yazarlar çok fazla insana ulaşmak için, toplumu çabucak dönüştürmek için, toplumu daha fazla etkileyebilmek için edebi metinlerden yararlanmışlardır. Türk Edebiyatı'ndan da örnek verelim arkadaşlar. Yusuf Atılgan'ın Aylak Adam romanında varoluşçuluk felsefesinin etkileri görülür. Yani edebi metinlerde yazarların sahip olduğu veya o dönemde etkili olan felsefi görüşe rastlayabiliriz. Şimdi metinlerin sınıflandırılmasına geçelim. Arkadaşlar metinlerin sınıflandırılması da çok önemli. Her sınavda karşınıza çıkacak metinlerin sınıflandırılması. Yeni müfredat tamamen öğretici metinler, sanatsal metinler sınıflamasına dayalı. Arkadaşlar metinler biçimlerine, teknik özelliklerine, konularına göre farklı şekilde sınıflanabilir. Bu sınıflanmasına da biz tür diyoruz. Temelde şiir ve düz yazı şeklinde gruplanır metinler ama gerçekle ilişkileri, işlevleri, yazılış amaçları ve kullanılan tekniklere göre de değişik sınıflamalar vardır. dokuzuncu sınıf müfredatında metin türleri edebi metinler, diğer bir adıyla sanatsal metinler, öğretici metinler, diğer bir adıyla bilgilendirici metinler olmak üzere ikiye ayrılır. Metin türlerini bir tablo olarak görelim. Arkadaşlar bu tablo çok önemli. Bu tablonun ekran görüntüsünü alın. Her yerde bu tablo karşınıza çıkacak. Metin türleri kendi içinde edebi metinler ve öğretici metinler olmak üzere iki başlıkta incelenir demiştik. Edebi metinlerin içine neler giriyor ona bakalım. Arkadaşlar yeni müfredattaki kavramları da esas alarak bu tabloyu oluşturduk. Coşku ve heyecanı dile getiren metinler. Buna yeni bir kavram daha eklendi.
Duygu ve hayale dayalı metinler yani şiir. Şiirle ilgili bu kavramların hepsi kullanılabilir. Olay çevresinde oluşan metinler. Arkadaşlar olay çevresinde oluşan metinler de kendi arasında ikiye ayrılıyor. Anlatmaya bağlı metinler, göstermeye bağlı metinler. Anlatmaya bağlı metinler destan, efsane, masal, fabl, mesnevi, halk hikayesi, manzum hikaye, hikaye ve roman. Göstermeye bağlı metinlerin alt maddelerine bakalım. Geleneksel Türk tiyatrosunda Karagöz, orta oyunu, meddah, köy, seyirlik oyunları. Modern Türk tiyatrosunda ise arkadaşlar trajedi, komedi ve dram vardır. Arkadaşlar öğretici metinlerin pek çok başlığı var. Tarihi metinler, felsefi metinler ve bilimsel metinler öğretici metinlerin alt başlıklarıdır. Diğer alt başlıkları ise gazete çevresinde gelişen öğretici metinler ve kişisel hayatı konu alan öğretici metinler vardır. Gazete çevresinde gelişen öğretici metinler makale, deneme, sohbet, fıkra, eleştiri, mülakat, röportaj ve haber metnidir. Kişisel hayatı konu alan metinler ise anı, günlük, gezi yazısı, biyografi, otobiyografi ve mektuptur. Arkadaşlar edebi yani sanatsal metinlerle öğretici yani bilgilendirici metinlerin özelliklerini bilmeniz lazım. Her temada bunlar karşınıza çıkacak. Edebi metinler sanatsal değeri olan, duygu ve düşünceleri ifade eden, okura estetik haz veren metinlerdir. Bu kavramların her birisi önemli. Yani sanatsal değer, duygu ve düşünceleri ifade etmesi ve estetik haz vermesi. Her okunduğunda veya söylendiğinde yeniden kurulup anlamlandırılabilir. Yani yoruma açıktır arkadaşlar. Anlamı yazara, döneme, okurun bakış açısına ve kişisel deneyimlere göre değişebilir. Herkes farklı şekilde anlayabilir. Çok anlamlıdır yani. Yazıldığı dönemi temsil eden ve yazıldığı dönemin dilini yansıtan belge niteliğinde de olabilir bunlar. Öğretici metinlere gelelim. Bunların en önemli özelliği arkadaşlar bilgi vermek, ikna etmek, kanıları değiştirmektir. Bunların konu, amaç, bakış açısı, ana düşünce gibi özellikleri vardır. Bilgiler arasında neden sonuç ilişkisi kurulur. Çoğunlukla açıklayıcı ve tartışmacı anlatımlar kullanılır. Bunlarda temel amaç okura bir bilgiyi ulaştırmaktır veya okura bir şeyi açıklamaktır. Arkadaşlar edebi metin, öğretici metin karşılaştırmasını görelim. Bu karşılaştırma her yerde karşınıza çıkar. Sınavlarda soru olarak sorulur. Edebi metinlerin en önemli özelliği estetik zevk verme amaçlıdır. Öğretici metinler ise açıklama, bilgilendirme amaçlıdır. Edebi metinler yararlılığı amaçlamaz. Öğretici metinler yararlılığı amaçlar. Edebi metinler çok anlamlıdır arkadaşlar. Her okuyan ondan farklı anlamlar çıkarabilir. Hatta aynı kişi farklı zamanlarda okuduğu zaman farklı anlamlar da çıkarabilir. Öğretici metinler ise tek anlamlıdır. Herkes okuduğunda aynı anlamı çıkarır. Farklı zamanlarda okuduğunda da aynı anlamı çıkarır. Edebi metinlerde mecaz, imge, sembol ve söz sanatları vardır. Öğretici metinlerde terim ve kavramlardan yararlanılır. Edebi metinler öznel bir bakış açısının ürünüdür. Öğretici metinlerde nesnel bir bakış açısı ağır basar. Edebi metinlerde kurgu, hayal ve duygu önemlidir. Öğretici metinlerde ise bilgi ve belge önemlidir. Şakaklarıma kar mı yağdı ne var? Benim Allah'ım bu çizgili yüz. Burada aynaya baktığında yüzündeki kırışıkları gören şairin ölüme yaklaşmaktan duyduğu endişeyi, yaşlanma korkusunu görüyoruz. Böyle sanatsal ifadelerle bir duyguyu güçlü şekilde yansıtıyor. İşte bu bir edebi metindir. Diğer metne bakalım. Göz, alın ve yanak arasında elmacık kemiğinin üstünde bulunan çukurumsu bölgeye şakak denir. Şakak kemiği yassı kemiklerdendir. Burada şakak kemiği ile ilgili bilgi verilmiş, açıklama yapılmış. Dolayısıyla arkadaşlar bu metin bir öğretici metin örneğidir. Arkadaşlar yeni müfredatta iki kavram daha ortaya çıktı metin türleriyle ilgili. Çok modlu metin ve infografik metin. Bunları sekizinci sınıftan hatırlayabilirsiniz. Özellikle infografik metin kavramını. Çok modlu metin arkadaşlar dilsel ve işitsel ögelerin birlikte kullanıldığı metinler. İnfografik metinler ise bir şeyin arkadaşlar bir bilginin görsel şema ve grafiklerle ifade edilmesidir. Bunlardan sadece kavram olarak haberdar olun yeterli. Arkadaşlar edebi dil ve günlük dil ayrımı yeni müfredatta üzerinde çok durulan iki kavram. Bunların karşılaştırılması her yerde karşınıza çıkabilir. Önce bu kavramların ne olduğunu, bu kavramlarla ilgili terimleri de öğrenelim arkadaşlar. Günlük dil, yazı dili gibi düzenli kurallı olmayan, halkın gündelik konuşmalarında kullandığı dildir. Günlük dilin özelliklerine bakalım. Gündelik hayatın parçasıdır. Yani hepimiz bu dili kullanıyoruz. Toplumsal iletişimin temelinde bunlar yer alır. Yani diyaloglar günlük dille kurulur. Sesletim özellikleriyle yazı dilinden ayrışır. Buradan bir örnek verelim. Kurallı olmayan şeklinde konuşulabilir günlük dilde. Ama yazarken biz bunu kurallı olmayan şeklinde yazıyoruz. Yani daraltmayı yapmıyoruz yazmada. Sunucuların, spikerlerin konuşmasıyla yazılı metinleri karşılaştırdığınız zaman aradaki farkı anlayacaksınız. Seslere dayalı bir dildir bu. Yazıya değil, sese dayalı bir dildir. İşitmeye dayalıdır. Yerel söyleyişleri barındırır. Arkadaşlar günlük konuşma dilinin bölgelerde kullanılan şekline zaten biz ağız diyoruz. Bu diyaloğa dayalı, yenilikçi ve değişime açık bir dildir. Esnek yapısıyla yazı dilinden ayrılır. Planlama olmaksızın yapılan konuşmaları içerir. Yeni program ağız kavramına yer vermiş. Vurgu, tonlama, jest ve mimik de günlük konuşma dilinin özelliklerindendir arkadaşlar. Ağız neydi? Aynı dil içinde ses, şekil, söz dizimi ve anlamca farklılıklar gösterebilen belirli bir yerleşim bölgesinde kullanılan konuşma dilidir. Ağızda bilmeniz gereken belirli bölge kavramı. Arkadaşlar Türkiye'nin bir bölgesinde, örneğin Ege bölgesinde Ege ağzı konuşulur. Beni bakkı ne yapıp durun gibi. Bana bak kız ne yapıyorsun anlamındadır bu. Vurgu kavramına kısaca değinelim arkadaşlar. Bir hece veya kelimenin diğer hece veya kelimelerden daha baskılı söylenmesidir. Mesela biz vadi yazarız ama bunu okurken vadi diye okuruz. T D K'nin Türkçe sözlüğünde vurguların yapıldığı hecelerden sonra iki nokta getirilir. Tonlama ise konuşma sırasında duyguların veya düşüncelerin gereğine göre bir uyum içinde seslerin yükseltilip alçaltılmasıdır. Bir örnekle somutlayalım ne demek istediğimizi. Bakın şimdi. İkisi farklı ses ama yazılışı aynı. Ama birincisinde e, biz bu işi biliriz anlamı var. Diğerinde e, yeter ama anlamı, yani kızgınlık anlamı var. İşte buna tonlama diyoruz. Bir de jest ve mimik var. Arkadaşlar vücudun bütünüyle ilgili hareketlere jest, sadece yüzle ilgili hareketlere ise mimik diyoruz. Arkadaşlar edebi dil ne demek? Sözcüklere farklı anlamlar yükleyip, yani burada sözcüklere farklı anlamlar yüklemek mecazlık gibi, söz sanatları gibi. Sözcüklerin imgesel gücünden yararlanarak, imge de önemli, yeni programda çok öne çıkıyor. Sözcüklerin imgesel gücünden yararlanarak estetik, bakın estetik kavramı her yerde karşımıza çıkıyor. Estetik duygular oluşturmayı ve bir edebi tarzı yansıtmayı amaçlayan sanatsal Ağırlıklı olan bir dildir. Bakalım edebi dilin özelliklerine. Konuşma dili ve yazı dilinden sonra oluşur. Kültür dili denilebilecek bir zeminde gelişir. Ne demek bu? İnsanlar diyelim ki mağarada yaşıyorlardı. Önce konuşmayı öğrendiler. Sonra bunları duvarlara yazmaya başladılar. Daha sonra bunu estetik edip kurgulamaya başladıklarında masal gibi, roman gibi, hikaye gibi orada edebi eserler çıktı. Bu döneme de kültür dili denebilecek zemin diyoruz. Estetik ve orijinal bir ifade yoludur. Yazı diliyle aynı değildir edebi dil. Ama bunlar arkadaşlar günlük konuşma dilinden beslenebilir. Ne demek bu? Bir roman yazdığınızı düşünün. Bu roman kahramanları da halkın içinden kişiler olacaktır. Orada Karadenizli, Egeli, Akdenizli bir kahraman tasarlayabilirsiniz. O zaman Karadenizli kahraman Karadeniz ağzıyla konuşacaktır. O yörenin insanı gibi davranacaktır. Bütün bunlar bize edebi dilin günlük konuşma dilinden beslenebileceğini gösterir. Arkadaşlar aynı zamanda sanatçının tarzını da yansıtır. Sanatçının üslubu edebi esere yansıyacağına göre edebi dil sanatçının tarzını yansıtacaktır. Türk Edebiyatı'ndaki ilk edebi metinler arkadaşlar bildiğiniz gibi Köktürk yazıtlarıdır. Edebi metinle ilgili de kavramlar vardır. Bu kavramlar yeni müfredatta çok öne çıkarılmış. Etkinliklerde ve sorularda ve sınavlarda karşınıza bu kavramlar çok fazla çıkacak. Bu kavramlara tek tek bakalım. Açık ileti, yoruma açık olmayan herkesin aynı anladığı iletilerdir. Örnek, dün kütüphaneye gittim dediğiniz zaman bu cümle açıktır. Burada mecazlı bir ifade de yok, söz sanatı da yok, kapalı bir ifade de yok. Her şey anlaşılıyor. Örtük iletiye gelelim arkadaşlar. Örtük ileti sanatçıların okura hissettirdikleri, sezdirdikleri, çağrıştırdıkları iletilerdir. Hangi resmime baksam ben değilim diyor. Kendi olduğu halde ona hangi resmime baksam ben değilim diyorsa burada farklı bir şey anlatıyordur. Ne anlatıyordur? Şimdiki haliyle kıyaslayarak anlatıyordur. Resimlere bakarak yaşlandığını hissediyor ve şair şu anda o resimdeki durumlarımdan çok daha farklıyım. Eskiden ne kadar gençmişim, şimdi ne kadar yaşlanmışım, artık ben ölüme yaklaşıyorum diyor ve ölüm korkusunu, yaşlanma korkusunu, yaşlanma endişesini hangi resmime baksam ben değilim şeklinde ifade ediyor. Bakın bir sürü yorum yaptık. İşte örtük ileti budur. Söylenenin dışında da birçok şey kastediyorsa, hissettiriyorsa, sezdiriyorsa, çağrıştırıyorsa bu örtük iletidir. Sembol, duyularla ifade edilmeyen bir şeyi belirten somut nesne veya işaretlerdir. Örnek, ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Arkadaşlar bu Ahmet Haşim'in Merdiven şiirinden bir dize, hatta ilk dize. Merdivenle üzerinden geçilen, yukarıya doğru çıkılan bir nesne mi kastediliyor? Hayır. Buradaki merdiven ağır ağır yaşanan hayattır. İnsan doğar, büyür, ölür. İşte bu süreç ilk basamaktan son basamağına doğru çıkılan bir merdiven sembolüyle anlatılmıştır. Merdiven burada insan ömrünü sembolize eder. Çağrışım kavramına geldik. Arkadaşlar çağrışım kelimelerin okurda kendi anlamına ek olarak farklı duygu, düşünce ve hayaller uyandırmasıdır. Örtük iletiyle de ilgilidir. Kelimelerin okurda nasıl bir düşünce ve hayal uyandırdığını örnek verelim. Arkadaşlar burada bizim diyarımız da bin bir baharı saklar derken burada bahar kelimesi mevsimi anlatabilir. Gençliği, yeniliği, tazeliği, yeni bir başlangıcı, yeni bir coşkuyu anlatabilir. Dirilişi anlatabilir. Bütün bunları bize çağrıştırabilir bu bahar sözcüğü. Dolayısıyla burada bir çağrışım gücü olan bir sözcük kullanılmıştır. Bu karşılaştırma yeni müfredatın her yerinde karşımıza çıkıyor.
Bu karşılaştırmanın ekran görüntüsünü almanız çok önemli o yüzden. Edebi dil metinlerde kullanılır, günlük dil konuşmada kullanılır. Edebi dil yazılı kültürün ürünü olup kalıcıdır. Günlük dil ise sözlü kültürün ürünü olup kalıcı değildir. Edebi dilde imge, sembol, mecaz, örtük ileti, çağrışım gibi kavramlar yer alır. Günlük dil ise arkadaşlar jest, mimik, vurgu ve tonlamadan yararlanır. Edebi dil sanatçının üslubunu yansıtır. Günlük dil ise yerel özelliklere sahiptir. Edebi dilde estetik ve sanatsal bir değer vardır. Günlük dil hayata yöneliktir. Edebi dil çok anlamlılığa açıktır. Günlük dil ise arkadaşlar açık ve anlaşılır olmayı amaçlar. Edebi dil soyuta kapalılığa dayalıdır. Yani bir sembolü düşünün, örtük iletiyi düşünün. Günlük dil ise beş duyuya, somuta yöneliktir. Çünkü direkt doğrudan mesajı iletmeyi hedeflediğinden dolayı anlaşılır olmak ister günlük dil. Edebi dilde arkadaşlar kelimelerin anlam evreni sınırsızdır. Neden? Çünkü şairler şiirde kelimelere imge, sembol, mecaz ve örtük ileti gibi yollardan hareketle birçok anlam yükleyebilirler. Anlam evreni sınırsız olduğundan kelime hazinesi de çok zengindir edebi dilde. Ama arkadaşlar günlük konuşma dilinde kelimelerin anlam evreni belirlidir. Sadece ihtiyaç kadar kelime kullanılır. Bu yüzden kelime sayısı sınırlıdır. Arkadaşlar dilin işlevleri konusuna geldik. Yeni müfredatta bu konu geri geldi. Dilin işlevleri ile ilgili arkadaşlar pek çok sınıflama var. Ders kitaplarında ve müfredatta da bu farklı sınıflamaların yansımalarını görüyoruz. Klasik herkesin bildiği sınıflamaya göre dilin işlevlerini anlatacak olursak dilin arkadaşlar altı işlevinden söz edebiliriz. Arkadaşlar göndergesel işlev dilin bilgi verme işlevidir. Örneğin Türkiye'nin en yüksek dağı Ağrı Dağı'dır dediğimiz zaman burada bir bilgi verildiğini görüyoruz. Heyecana bağlı işlev duyguları ve heyecanları yansıtma işlevidir. Ah ne güzeldi o eski günler. Burada özlem duygusunun yansıtıldığını görüyoruz. Sanatsal, poetik, şiirsel işlev, bunların hepsi aynı anlama geliyor. Dilin edebi metinlerdeki işlevidir. Arkadaşlar size bir şiir verildiği zaman veya içinde söz sanatlarının bulunduğu bir metin verildiği zaman hemen ona bu metinde dil sanatsal veya poetik veya şiirsel işlevde kullanılmıştır diyebilirsiniz. Örnek Bin Atlı Akınlar'da Çocuklar Gibi Şendik. Bakın burada Yahya Kemal'in bir dizisi, söz sanatı da var içinde, Çocuklar Gibi Şen olmak. Alıcıyı harekete geçirme işlevi ise bir tepki ve davranış değişikliği oluşturma işlevidir dilin. Kampanyanın detayları için tıklayın. Bakın sizi harekete geçiriyor. Sizde bir davranış değişikliği oluşturmaya çalışıyor. Sizi bir şeye yönlendiriyor. Kanalı kontrol işlevi vardır. Kanalın iletiyi iletmeye uygun olup olmadığını öğrenme işlevidir. Yani beni duyuyor musunuz? Şimdi size bir mesaj gönderecek. Siz o mesajı alabilecek konumda mısınız? İletişime açık konumda mısınız demek istiyor. Dilin son işlevi ise dil ötesi işlevidir. Bu işlev dil bilgisi kuralları ile ilgilidir. Örnek fiiller cümledeki iş, oluş, hareketi bildirir diye dil bilgisi bir açıklama yapılmış burada. Arkadaşlar Milli Eğitim Bakanlığı'nın yeni programında dilin açıklama, ikna etme ve onaylama işlevlerinden söz ediliyor. Bu işlevlerin yer aldığı ayrı bir sınıflama da var. Bunun üzerinde çok durmaya gerek yok. Bu sınıflama uluslararası bir sınıflama. Buradaki üç kavram bilmek yeterli. Bunlar açıklama, onaylama ve ikna etme. Metinlere baktığınız zaman metnin içeriğine göre bu kavramlardan hangisiyle ilgili olduğunu söyleyebilirsiniz. Şimdi siz söyleyin bakalım. Yeni sınıfınıza ve arkadaşlarınıza alıştınız mı? Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.